Euzubillahimineşşeytanirracim <laughs> Bismillahirrahmanirrahim İzza cahikel münafikine kalu neşhedü innekele rasulullah Allahu yalum innekele rasuluh Wallahu yeşhedü innel münafikine leke azibunu İttihaz ve imanihum cinneten fesadu an sebilillah İnnehum sahma kanu yamellunu Zalike ben lehum amenu sümme keferu Fetubi ala kulubihim fehum la yifkahunu İzza rayetihum tucibu ke islamuhum Ve yekulu tesmali kavlihim Keennehum uşubun müsennede Aşebine kuller sayhatin aleyhim mümmad adevü fasalhum katelihumullah enne ayyuke lünü ezeki aleikum cealen ve estafirulekum resulullah lev ve ruhu şefin ve rayd ve mesudune ve fümstekbirün sevain aleyhim estaferu lahum emmen lem estafir ve yafirullah lehum inna la ilayetel kamel fasıkine mülecin yekunu la tunfik ve men inde resulillah hatta yenfeddü Elillahi azaynu semavati vel az ve lakin el münafıkine la yefkâhûnâ. Yekulûne leyl racâne ilel medînete le yuhricâne e azû minhe le zelle. Velillahi lizzetü velil rasûlihi velil mü'minine ve lakin el münafıkine la yâlemûnâ. Ya eyhul lezînâ minu lâ tûlûhîküm en vâlikum ve lâ evlâdüküm an zikrillâh. Ve men yefâl zâlike fevlâikümül hasîrûnâ. Ben fikrim mazak nakum min kabliyeti hadekimül mevcut feykul Rabbi levla her teni İla ecelin garibin ve eküm mine salihine. Ve leyü ahırallahu nefseniz acıya eceluhe. Ve allahu avirun bima tameluna. Sallallahu aleyhi ve sellem.